Kırmızı Oda dizisi konusu ve oyuncu kadrosu vatandaşlar tarafından araştırma konusu olmaya devam ediyor. Başrollerinde Binnur Kaya, Tülin Özen, Burak Sevinç, Meriç Aral ve Halit Özgür Sarı'nın yer aldığı film gerçek bir hikayeden esinlenerek kaleme alındı. Daha önce Doğduğun Ev Kaderindir adlı diziyle izleyici karşısına çıkan T V sekiz bu kez de Kırmızı Oda dizisiyle izleyiciyi ekrana kilitlemeye çalışacak. Yönetmenliğini Cem Karcı'nın yaptığı, Banu Kiremitçi Bozkurt'un senaryosunu kaleme aldığı Kırmızı Oda dizisi, Profesör Doktor Gülseren Buğdaycıoğlu'nun Madalyonun İçi adlı kitabından uyarlanmıştır. Hayatın içinden yaşanan gerçek hikayelerden esinlenerek T V sekiz ekranlarında yayınlanan olan Kırmızı Oda dizisinde başrol oyuncusu Binnur Kaya, psikiyatri kliniğine sahip bir psikiyatristi canlandıracak. Psikiyatri kliniğindeki doktorların ve onlara başvuran hastaların hayatlarının ele alınacağı Kırmızı Oda'da izleyiciyle buluşacak her hayat hikayesinin altından yer atan acılar, sevinçler, mutluluk ve hüzünler izleyicinin de ruhunun kapalı kapılarını aralayacak ve belki de izleyiciler Kırmızı Oda'da kendinden bir parça bulacak. Kliniğe gelen hastalar o güne kadar kimseye söyleyemediklerini sırları dile getirirken izleyiciler de o hikayelerde kendi bugünleri, geçmişleri ve yarınlarına dair izleri fark edecek. Kırmızı Oda dizisinin oyuncu kadrosuna gelirsek Binnur Kaya, Tülin Özen, Burak Sevinç, Meriç Aral ve Halit Özgür Sarı yer alıyor.